Merhaba arkadaşlar. Bugün fişek dolumu yapacağım ve size fişek dolumu hakkında biraz bilgi vermek istedim. Bir de birkaç model kurşun var elimde. Döküm kurşunlar. Bunlar hakkında bilgi ve dolumlar hakkında bilgi vereceğim. Kurşun modellerimiz bunlar. Goalendi döküm kurşun. Bu paraşüt kurşun. Bu da e, zalım kurşun dedikleri bir model. E, farklı gramajlarda kurşunlar. E, bunların gramlarını da tartacağız. E, uygun bir şekilde dolum yapmaya çalışacağız. Şimdi e, terazimizi ayarladım ben. E, bu şekilde bakıyoruz. otuz bir gram geliyor Goalendi tip kurşun. Paraşüt tip kurşun e, tek başına otuz bir gram geliyor. Bunun altına bir tane de tapa koyacağız. Tapa ağırlığı kurşunla gitmeyeceği için çok önemli değil ama görülmesi adına e, bunu da tartalım. E, zalım kurşunumuz biraz ağır. otuz yedi otuz sekiz gram geliyor. E, kullanacağımız barut A sıfır. E, ağır gramajlar için uygun. E, bu kurşunlar biraz hafif geldiği için bunlara e, farklı bir karışım olarak dolum yapacağım. E, yavaş yavaş dolum işlemine geçelim. Şimdi e, malzemelerimizi göstereceğim. Burada iki adet e, yuvarlak kıvırma makinesi var. Bir tanesi e, normal vurgun makine diye geçen bir makine. E, üzerindeki başlık e, bir ustadan aldım. Murat Tepe ustadan aldım. E, sarı bir başlık. Bunu matkapta kullanmak için almıştım. E, yalnız matkabım olmadığı için bu şekilde tıraşlayıp bu makineye taktım. E, bu da Kaptan Av'dan aldığım bir başlık. Sert kovanları gerçekten düzgün bir şekilde kapatıyor. E, bu barut ölçeğimiz. Ölçekle çok fazla şey yapmıyoruz ama koymak için e, barutu daha rahat e, koyabilmek için e, onu kullanıyorum. E, terazimiz burada. Kovanlarımız e, Cedit yazıyor ama ne kadar orijinaldir bilmiyorum. altı yüz seksen sekiz kapsül var içinde. Hızlı yanışlı. Orijinal mi? E, tam bilmiyorum ama orijinal olma ihtimali de var. E, dolum yaparken masada ya başka çekimde yardımcı olacak kimse olmadığı için e, ortalıkta biraz dağınık ama idare edin. E, şey yok. E, görüntü alamayabiliriz. Onun için ben e, tarif edeceğim. E, Çekim yapar, e, kullandığım malzemeleri tarif edeceğim. O şekilde yapacağız. E, bu dolumda e, düşük gramajlarda e, A S barutla e, karışım yapacağım. A S barut biraz daha hızlı yan, yandığı için e, A sıfırı hızlandırmayı amaçlıyorum. E, çünkü videolarda falan izlediğim kadarıyla e, otuz iki gramlarda A sıfır barut biraz zayıf kalıyor. Onun için e, sıfır üç A S barut alta koyacağım. E, sıfır üç gram. Bunun üzerine e, bir altmış bir altmışa tamamlayacağım A sıfır barutla. Bu şekilde bir dolum yapacağım. Bu fişekleri e, deneyeceğim. E, kısmet olursa hafta sonu atışa gideceğiz. Hava şartları müsait olursa. sıfır otuz şöyle gösterebilirsem terazi. Evet, sıfır yirmi dokuz, sıfır otuz bu şekilde tekrar yerine koyalım.
Evet, bu şekilde de sıfır bir otuz dörtte A sıfır barutumuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kurşunumuzu şu şekilde koyduk. Ee, bu mavi tapa biraz e, çapı küçük olduğu için kovana e, boşluk yaptı. O yüzden e, şu X F A T Biyor tapadan bir parçasını kestim. Ve altına e, gaz kaçağı yapmaması için gaz siyahı olarak kullandım. Bu şekilde daha iyi oldu. Yoksa e, bu mavi tapanın yanlarından barut kurşun tarafına geçme ihtimali vardı. E, şimdi kıvırma işlemini de e, yapacağım. E, ondan sonra e, son halini göstermiş olacağım sizlere. Evet arkadaşlar, iki makineyle kapamamızı yaptık. Bu şekilde kıvırdık. Az miktarda e, şu araya koyduğumuz gaz seyir parçası yükseklik yaptı ama e, kapatabildik. Yani barut miktarını eğer A sıfırla tam doldurmuş olsaydık büyük ihtimal bu parça fazla gelecekti ya da şu aradaki kalın olan tapamız e, yükseklik yapacaktı. Bu şekilde e, düzgün bir dolum yaptık. Şöyle baktığımızda da kurşun otomatik tüfeklerde sıkıntı çıkartmayacak şekilde herhangi bir çıkıntısı yok. Bu paraşüt kurşun dolumumuz bu şekilde. Diğer dolumları da e, ilave bir videoyla çekmeyi düşünüyorum. E, çünkü videomuz çok uzun oluyor. E, zaman aldığı için. E, teşekkürler. Bu şekilde bilgilendirme videoları çekmeyi planlıyoruz. E, iyi seyirler dilerim.